Bizim ihtiyacımız olan hukukun üstünlüğüdür. Dört elle sarılmamız gerekiyor bunu. Şimdi burada biz birini sevmiyoruz, seviyoruz hukuku diye bir şey olmaz. Ne yazık ki çivisini çıkardılar 11 yılda. Çok acıdır bu. Çivisi çıkmıştır devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Şimdi biz o çiviyi nasıl yerine tekrar çakacağız? Sorunumuz budur. Efendim savcıyı görevden almış, onu öyle yapmış. Yahu kardeşim yapmayın etmeyin. 6 yıldır bu yargılamalarda Silivri'de, Balyoz'da, casusluk vesaire uyduruk davalarda, Poyrazköy, bütün hakimleri, gerçek, namuslu, dürüst hakimleri doğru karar verdi diye hepsini aldılar. İlhan Cihaner'e soruşturma yapıyor diye Erzincan başsavcısına polisler bastı, makamından aldı, koluna girip cezaevine attı. Biz bunları yaşadık. Bizim ihtiyacımız olan bu polis, Gestapo diyorum ben buna, hukukuna hayır demektir.
Yarın belki bu büyük yolsuzluk ve rüşvet operasyonunu yapan savcılara da aynı işlem gerçekleştirilebilir.
Allah'ın tokatı var işte.
Bunun garantisi yok.
Allah'ın tokatı var.
Ama olmaması gerekir yani.
Olmaması gerekiyor. Ama onlar hukuku öyle öğrenmişler. Kul hukuku öğrenmişler. Birileri bir şey söylüyor. O hukuksuzlukları siz biliyorsunuz. O davalara gittiniz, Silivri'yi siz biliyorsunuz. Balyoz davasını biliyorsunuz. Biz gazetecilik yaptık. Gazetecilik yaptığımız için bunlar yalandır dediğimiz için içeri atıldık. Biz yine aynı söylüyoruz. Bu böyle hukuk olmaz. Böyle adalet olmaz. Kimse kendini güvende hissetmesin kardeşim. Bu mesele AKP'ye, MHP'ye, CHP'ye oy veriyorum meselesi değildir. Siyaset üstüdür hukuk. Ve bunu korumamız gerekiyor.
Ve herkese lazım.
Hepimize lazım. Ben bundan yanmış biri olarak haykırıyorum size. Böyle hukuk olmaz. Hırsızlığı biliyoruz. Yapmışlar, çalmışlar. Biliyorduk zaten. Bu ortaya çıkmış.
Deniz Feneri'ni de biliyorduk.
Hepsini biliyoruz.
Deniz Feneri'nde de aynı şey olmadı mı?
Şimdi Ankara'da Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün de içinde bulunduğu hızlı trenle ilgili olarak bir dev yolsuzluk operasyonundan söz ediliyor. O dosyada yürüten savcıdan, soruşturmayı yürüten savcıdan alınmış, Deniz Feneri davasına bakan savcıya verilmiş.
Sonradan bakana verilmiştir.
Sonradan bakana tabii.
Öncekileri neredeyse meslekten atacaklardı. O onurlu savcılar neredeyse intihar edeceklerdi.
Neredeyse cezaevine gireceklerdi, evet.
Bırakın cezaevini. Böyle hukuk olmaz. Bakın böyle hukuk olmaz. Siyaseten MHP iktidara gelir, CHP iktidara gelir. Biz Sayın Oktay Vural'ı otururuz, tartışırız. Öyle yaptınız, böyle yaptınız deriz. Bunlar olur. Bunlar siyaseten olur. İktidar olur, muhalif. Ama bu Bu devletin çivisi, bu adalet temel. Adaleti yok etmişiz biz. Sayın Başbakan'ın sultan adaleti var burada. İki dudağının arasında. O gitsin, o gelsin, onu da bilmiyor. Devlet adamlığını biraz önce söyledim, bilmiyor, yapamıyor, yönetemiyor. O da ortaya çıktı diyorum. Peki biz ne yapacağız? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, siyasi parti temsilcisi olarak biz ne yapacağız?
Şimdi burada bu sorun şundan